Seviye üçteyiz. Bu seviyede bize bir açı veriliyor ve bunun açıortayını çizmemiz isteniyor. Önce bunu kağıt kalem ile anlamaya çalışalım. Bir açı var. Bunun açıortayını çizeceğiz. Bir açıortay çizelim. Varsayalım ki bu açıortay olsun. Biz biliyoruz ki açıortaydan kenarlara inilen dikmeler birbirine eşit. Geometri derslerimizde de bunu ispatlamıştık. Neden eşit olduğunu, burada oluşan eş üçgenleri, yani bunlar eşit. Ayrıca şunlar da eşit. Çünkü birbirine eş üçgenler oluşuyor. Burası açıortaysa burası da açıortay. Yani görmüş olduğunuz gibi aslında bir deltoid oluştu burada. Şu noktaları da ben birleştirdiğimde şu ortadaki nokta tam da açıortay üzerinde yer alıyor. Yani ben şu noktayı bulsam aslında bu noktayla açının köşesini birleştirdiğimde bir açıortay elde edeceğim. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Pergelimin köşesini buraya koysam ve şuradan bir çember çizsem. Tabii yapmış olduğum çizim göz kararı olduğu için tam olmadı. Yani şöyle bir çember çizdim. Şimdi kestiği noktalar burası, yani iki tane eş uzunluk oluşmuş oldu. Burası da yarıçap, burası da yarıçap. Ortadaki nokta da bu. Ben şunları şöyle birleştirdiğimde şimdi bir ikizkenar üçgen elde ettik. Şu doğru parçasının orta noktasını bulursam işim bitiyor. Köşeyle birleştirdiğimde söylemiş olduğum gibi açıortayı çizmiş olacağız. Şunları hatta silelim. Doğru parçasının orta noktasını bir önceki derste yapmıştık. Şöyle o noktadan yarıçapı doğru parçası olan bir çember çizdik. Bu sefer diğer noktadan aynı çemberi çiziyoruz. Bunların kesiştiği noktalar bize şu orta noktayı veriyordu. Ben tabii orta noktayı değil de açıortayı çizeceğim için artık şuradan çizebilirim. Bakın buradan şu noktadan geçecek ve şu noktadan geçecek şekilde çizdiğimde aslında ben açıortayı çizmiş oluyorum. Aslında artık ne yapacağımızı biliyoruz. Çembere tıkladım. Merkez A. Bir tane çember çizdim. Daha sonra bu çemberin kestiği noktalar vasıtasıyla tabii ki bir ikizkenar üçgen oluşturmuş oldum. Aslında bunu çizmek zorunda da değiliz. Şu noktalar benim için önemli. Şimdi bu noktaya tıkladım. F'den geçen çemberi çizdim. F'ye tıkladım. E'den geçen çemberi çizdim. İşte şu kesişim noktalarından herhangi biriyle de A'yı birleştirebilirim. Birleştirdiğimde açıortayı çizmiş oluyorum. İşte açıortay. Şöyle yapabiliriz. Buradan biz çember çizmiştik bir tane. Aynı çembere devam da edebiliriz. Yani D merkezli A'dan geçen, yine şurası merkezli A'dan geçen. Bunu da çizdiğimizde yine burayı birleştirip A ile bu kesişim noktasını açıortayı çizebiliriz. Yani hep aynı çemberle de çalışabiliriz.